Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, dedik ki Alevilikte oruç. Oruçtan maksat nedir? Neden Allahu Teala orucu farz kılmıştır? Orucun ne gibi faydaları vardır? Oruca nasıl niyet edilmelidir? Oruçta neler yapılır? Fakirler ve yoksullar hakkında neler düşünülebilir ve onlar için neler yapılabilir? Oruç kimler için farzdır? Ve bunun gibi sorulara inşallah cevap vereceğiz. Bildiğiniz gibi Alevilikte ve İslam'da oruç büyük ibadetlerdendir. Allahu Teala oruç tutanlara da değerli mükafatlar vermeyi vaat etmiştir. Müslüman her insan Ramazan ayında oruç tutmalıdır. Yani tan yeri ağarınca ta akşam vaktine kadar şer'i ölçülerde orucu bozan şeylerden, yemeden, içmeden ve diğer inşallah açıklanacak şeylerden kaçınması gerekir. Oruç tutacağımız zaman niyet etmeliyiz. Yani bu ibadeti Rabbimizin emri olduğu için ona itaat ve ona yaklaşmak için, manevi yaklaşmak için kastedeceğiz ve bu niyetle oruç tutacağız. Oruçtan maksat nedir? Neden Allahu Teala orucu farz kılmıştır? Hedef nedir? En büyük hedeflerinden bir tanesi insanı takvalı olmaya yöneltmesi, yani Allah'ı hatırına getirmesi, Allah'ı unutmaması ve insanın kendisini daha iyi tanımasıdır. Oruç insanlara nefsi hakkında, nefsine galip gelmeyi öğretir. İnsanın hatırına ahireti getirir. Ve insanı hayırlı işler yapmak için hazırlar. Ve gelecek yaşantısı için, yani ölümden sonraki yaşantısı için Ona birikim yapma fırsatı verir. İnsan oruçla açlığın, susuzluğun tadını alır. Bunları tadar. Ve yoksulların, fakirlerin, açların, susuzların haline vakıf olur. Ve böylece onlara yardım eder.